Herkese merhaba. Bu sunumda son yıllarda bilgisayar bilimleri dünyasında adını sıkça duyduğumuz bir teknolojiye, yani blok zincirine birlikte dalacağız. Nedir bu blok zinciri? Ne işe yarar? Gelin hep beraber anlayalım. İşe en temel sorulardan biriyle başlayalım. Güven. Dijital dünyada bir bilginin, mesela bir para transferinin veya bir tapu kaydının sonradan gizlice değiştirilmediğinden nasıl emin olabiliriz? Üstelik bunu araya banka gibi, devlet gibi merkezi bir kurumu sokmadan nasıl başarabiliriz?
İşte tam bu noktada blok zinciri devreye giriyor. En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz, bu özel bir dijital not defteri. Ama bu defterin bir özelliği var. İçine bir kere bir şey yazıldı mı o yazı bir daha asla silinemiyor, değiştirilemiyor. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu defter tek bir yerde durmuyor. Ağa bağlı olan herkesin bilgisayarında bu defterin birebir aynı kopyası bulunuyor.
Veri tabanlarına aşina olanlarınız için bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Geleneksel sistemlerde tepede her şeyi kontrol eden, istediği gibi değişiklik yapabilen merkezi bir yönetici vardır. Ama blok zincirinde patron yok. Kontrol ağdaki herkese dağıtılmış durumda ve geçmiş kayıtlar kalıcı, yani değiştirilemez. Peki, blok zinciri bu sarsılmaz güveni ve güvenliği nasıl sağlıyor? Aslında bütün sihir birbiriyle uyum içinde çalışan üç temel kavrama dayanıyor. Gelin bu temel taşları tek tek inceleyelim.
Sistemin çalışması aslında oldukça mantıklı adımlara dayanıyor. Önce bilgiler blok adını verdiğimiz kutularda toplanıyor. Sonra her yeni blok kriptografik bir mühürle bir önceki bloğa kilitleniyor ve böylece bir zincir oluşuyor. Adı da zaten buradan geliyor ve son olarak bu zincirin tamamı kopyalanıp ağdaki herkese dağıtılıyor.
İlk temel taşımız değiştirilemezlik. Her blok kendinden bir önceki bloğun dijital parmak izini yani hash'ini taşır. Eğer siz geçmişteki bir bloğu değiştirmeye kalkarsanız o bloğun parmak izi değişir. O değişince ondan sonra gelen bloğun içindeki bilgi de tutarsız hale gelir ve zincir adeta kopar. Ağdaki diğer herkes kendi elindeki sağlam zincirle sizinkini karşılaştırıp bir dakika senin zincirin bozuk der ve bu sahte değişikliği anında reddeder.
İkincisi merkeziyetsizlik. Hani dedik ya defterin kopyası herkeste var diye. İşte bu tek bir hata noktası olmasını engelliyor. Bir kaydı değiştirmek için tek bir sunucuyu hacklemek yeterli değil. Ağdaki binlerce hatta milyonlarca bilgisayarı aynı anda hacklemeniz gerekir. Bu da gücü ve kontrolü merkezi kurumlardan alıp ağın kendisine yani biz kullanıcılara dağıtan bir felsefe aslında.
Ve geldik üçüncü temel taşa, oy birliği yani konsensüs. Şöyle düşünün, zincire yeni bir halka eklenmeden önce ağdaki katılımcıların çoğunluğunun evet bu işlem doğrudur ve geçerlidir diyerek onay vermesi gerekiyor. Bu bir nevi demokratik bir oylama. Çoğunluk onay vermeden hiçbir işlem zincire dahil edilemez. Bu da sahte veya hatalı işlemlerin sisteme sızmasını önleyen çok önemli bir filtre.
İşte bu tabloda gördüğümüz gibi bu üç temel taş birbirine kenetlendiğinde ortaya öyle bir sistem çıkıyor ki artık tek bir kişiye veya kuruma güvenmek zorunda kalmadan doğrudan sistemin kendisine, matematiğe ve koda güvenebiliyoruz. Bütün bunlar teoride harika duruyor, değil mi? Peki ama pratikte bu teknoloji nerelerde kullanılıyor? Gelin şimdi de birkaç gerçek dünya uygulamasına bakalım. Blok zinciri, özellikle güven ve şeffaflığın kritik olduğu endüstrileri kökünden değiştirme potansiyeline sahip. Tarladan sofraya bir ürünün takibinden tutun da bankaların olmadığı yepyeni finansal sistemler oluşturmaya kadar pek çok alanda kullanılıyor. Mesela tedarik zincirleri. Harika bir örnek. Bir şirket, blok zinciri sayesinde ürettiği bir ürünün tüm yolculuğunu kalıcı ve herkes tarafından doğrulanabilir bir şekilde kaydedebilir. Bu şeffaflık hem sahteciliği önler hem de tüketiciye inanılmaz bir güven verir. Peki ne kadar güvenli? Bir saldırganın bu sistemi kandırıp sahte bir işlem ekleyebilmesi için ağdaki toplam işlem gücünün yarısından fazlasını, yani %51'ini ele geçirmesi gerekiyor. Bu özellikle büyük ağlarda hem inanılmaz maliyetli hem de pratik olarak neredeyse imkansız bir görev. Şimdi gelin bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Tüm bunlar bilgisayar bilimleri alanındaki geleceğiniz için neden bu kadar önemli? Buradan çıkarmanız gereken en temel fikir şu. Blok zinciri bize dijital dünyada güveni sağlamak için yepyeni bir yol sunuyor. Artık güveni bir kuruma emanet etmek yerine onu doğrudan kodun ve matematiğin içine yerleştirebiliyoruz. Bu da bizi derse gelmeden önce üzerinde düşüneceğiniz son ve kışkırtıcı bir soruya getiriyor. Eğer sadece doğrulanabilir güven üzerine kurulu sistemler inşa edebilseydik, dijital dünyamızın başka hangi alanlarını yeniden şekillendirebilirdik? Bu sorunun cevabı, geleceği sizin gibi insanların şekillendireceğini gösteriyor.